Şimdi bugün burada GeçmişimiÖğreniyorum ünitesine ilişkin dördüncü sınıf öğrencilerimizin yapmış olduğu çalışmaları hep birlikte izleyeceğiz. Hazır mıyız?
GeçmişimiÖğreniyorum ünitesinin kapsamında disiplinler arası çalışmalarımızı sunacağız. Disiplinler arası çalışma, iki ya da daha fazla akademik disiplinin yani dersin bir aktivitede birleşmesine denir. Bir bayram günü Çaydaçıra ve Kınalı Ali ile ilgili gösterimizi sunacağız. Keyifle izlemeler.
Fotoğraftan bir saat öncesi. Hadi bakalım kızlarım. Her şey hazır mı? Evet anneciğim, her şey hazır. İyi bayramlar anneciğim. İyi bayramlar kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz iyiyiz. Sizin kızlarınız nasıl? Onlar da iyiler maşallah. Gayet iyiyiz inşallah. Belli belli hamaratlar. Umarım hep böyle kalırlar. Gülümseyin. Ne kadar güzel bir heyecan. Bugünü hiç unutmayacağız. Bak herkes senin için geldi buraya.
Ay da o kadar güzel parlıyor ki.
Bugün bol bol dilek tutup eğleneceğiz.
Allah aşkına nerede kaldınız? Bütün misafirler sizi bekliyor.
Geliyorlar söyledim.
Biraz da yalnız kalırsam galiba kendi kendimle eğleneceğim. Hadi bu akşam eğlence zamanı. Oturalım görmeyeyim. Hava karardı. Hayırdır inşallah.
Bakın ben size dedim. Hayır olsun inşallah. Bakın arkadaşlar.
Ay tutulması bu.
Elim ben sana. Korkulacak bir değilim. Deme öyle.
Susun bakayım, şimdi sohbetin sırası değil. Gelinin morali çok bozuldu.
Bekleyin bakayım iki dakika. Hemen moralinizi bozmayın.
Merhaba sevgili seyirciler. Az evvel Çaydaçıra isimli halk oyunumuzun piyesini seyrettiniz. Her şeyin olduğu gibi Çaydaçıra'nın da bir hikayesi vardır ve biz bunu sizinle oyunlaştırarak paylaşmak istedik. Bizi seyredip dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Askerlerim, birazdan buraya albayımız teşrif edecekler. Hazır olalım.
Komutanım, albayımız geliyor.
Ahmet Mustafa Malatya, birinci tabur, birinci bölük emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Nasılsın asker?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Adın ne senin?
Ahmetoğlu Osman, Antep, emredin komutanım.
Yaranın durumu nasıl?
Daha iyi komutanım.
Senin adın ne?
Mehmetoğlu Ali, Yozgat, emret komutanım.
Senin saçlarında neden kına var?
Komutanım, harbe gireceğim vakit anam kınayı başıma yaktı.
Anana tez mektup yaz. Sor bakalım neden kınayı başına yaktı?
Tekrar ellerinden öperim babacığım. Babacığım sağlıcakla kalasın. Kardeşlerime de çokça sarılıyorum.
Savaş şiddetlendi. İngilizler tüm güçleriyle yükleniyorlar. Cephede savaşan askerlerin durumu iyi değil. Gelibolu düşmek üzere.
Cepheye biz gidelim komutanım.
Asker, rahat, hazır ol. Doğru cepheye marş marş.
Bu Kınalı Ali'nin mektubu değil mi? Oğlum Ali, kafandaki kınayı merak etmişler. Deyivereyim de arkadaşlarına anlat. Bizde üç şeye kına yakarlar. Gelinlik kızlara, kurbanlık koça, askere giden yiğitlerimize. Gözlerinden öper selam ederim.
Şimdi sizlere bir sunumumuz olacak.
Öncelikle öğrencilerimizi kutluyoruz. Emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Bu çalışmada yine bizlere destek olan Erdem hocamıza da teşekkür ediyoruz.